Bu arada telefon hattımız sanıyorum hazır. Avukat Ender Bey telefon attığımızda galiba. Ender Bey.
Buyurun efendim.
İyi akşamlar diliyoruz.
Hepinize.
İyi akşamlar diliyoruz. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz efendim.
Öncelikle şunu sormak istiyorum.
Efendim?
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Sanıyorum
Buyurun efendim.
Bize konuyu daha geniş bir şekilde anlatacaksınız ama öncelikle Ben şunu öğrenmek istiyorum.
Evet.
Müvekkiliniz Şahin Ulu. Doğru değil mi?
Evet. Doğru.
Fenerbahçe Spor Kulübü kongre üyesi midir?
Değildir efendim. Kendisi sizin de bildiğiniz, daha önce de söylediğiniz gibi bir spor adamıdır.
Evet.
Ve bu tür kendisiyle çok daha öncesinden 2001'de Haluk Ulusoy yönetimine karşı bir suç duyurusunda bulunmuştuk. Ondan beri de tanışıyoruz efendim.
Evet. Peki bize bu ihbarname ile ilgili biraz bilgi verebilir misiniz? Şimdi bununla ilgili bizim hazırlamış olduğumuz bir VTR var ama o VTR'yi ben kullanmayacağım çünkü izleyenlerin de akılları karışsın istemiyorum. Siz lütfen herkesin anlayacağı bir şekilde hukuk dilini kullanacaksınız muhakkak ama herkesin anlayacağı bir şekilde lütfen açıklarsanız, anlatırsanız.
Elimden geldiğince herkesin anlayabileceği şekilde açıklamaya çalışayım.
Evet.
Şimdi Aziz Yıldırım ve özellikle 3 Temmuz sonrası oluşan bir operasyon var.
Evet.
O operasyon sonucunda da verilen bir karar var. Bütün spor kamuoyunun bildiği bir karar. Bu karar sonrasında ve öncesinde daha doğrusu bir Fenerbahçe'nin uğramış olduğu zararlar var.
Evet.
O zararlar sebebiyle bile Fenerbahçe'nin zarara uğramasından dolayı tüzük gereği ihraç edilmesi gereken kişiler bunlar.
Yani şunu mu söylüyorsunuz? Şu şekilde mi söylüyorsunuz? Aziz Yıldırım, Şekip Mosturoğlu ve İlhan Yüksel Ekşioğlu cezaevine girip çıktıkları için ve hüküm giydikleri için
Daha öncesinde, daha oraya gelmezden önce UEFA'ya katılamadıklarından dolayı zarara uğrattıkları sebebiyle bile bu ihracın olması gerektiği düşüncesindeyiz. Ancak özellikle Türk spor kamuoyuna şunu belirtmek istiyorum. Verilen karar bir kısmı kesinleşmiştir. Bu kesinleşen kısımda da 13 kişi hakkında Aziz Yıldırım liderliğinde kurulan örgüte üye olmak suçlaması vardır.
Aziz Yıldırım liderliğinde kurulan örgüt ne yapıyordu?
Ya ne Başar ne oluyor ya?
Ama bir
Bir
Müsabakaların
saniye, bir
dakika ya.
sonucunu şike ve teşvik
dakika şimdi.
Hangi örgüt? Ne örgütü arkadaşım ya?
primiyle etkiliyor.
Ne örgütü ne oluyor Başar?
Pardon?
Pardon bir saniye. Bir saniye biz Ender Bey'i dinleyelim ondan sonra siz...
Ama ne örgütü ya?
Ondan sonra cevap verin.
Ama bir saniye. Ender Bey konuşsun ondan sonra siz sorularınızı sorun. Ama bu şekilde olmaz.
Efendim ne sorunuz varsa ben açıklayayım.
Orhancığım yani soruyla
Ha, örgüt falan yok mu?
Ben
gidersek daha iyi.
Ama bir saniye, bir
Ne alakası?
açıklayayım efendim.
saniye bir dinleyelim.
Ben mahkeme kararında yazıyor beyefendi. Mahkeme kararında aynen şunu yazıyor.
Aziz Yıldırım şu anda nerede Ender Bey?
Türkiye profesyonel, bakınız lütfen.
Ender Bey, Aziz Yıldırım şu anda nerede? Nerede şu anda Aziz Yıldırım?
Lütfen burası kesinleşti. Lütfen bir dinlerseniz.
Karar,
Burası
Bir dinleyelim.
ama karar
kesinleşti.
Bir saniye, bir saniye.
kesinleşmiş diyorsunuz.
Şimdi ben de soracağım bir takım sorular var.
Kesinleşti efendim.
Nerede kesinleşti? Nerede Aziz Yıldırım?
Söyleyeyim size bir müsaade ederseniz. Bir müsaade edin beyefendi bakın.
Bilmiyor ki onun konuya hakim
Bakın
Bir saniye, bir saniye, bir
değil.
karar şu.
saniye.
Karar şu. Türkiye Profesyonel Süper Ligi'nde spor müsabakalarının sonucunu şike ve teşvik primiyle etkilemek amacıyla Aziz Yıldırım liderliğinde kurulan örgüte üye olmak. Şimdi bu kararın kesinleşmediği iddia ediliyor ama bu karar kesinleşti. Çünkü bu karar hakkında hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı verildi. Bununla ilgili olarak da 13 tane bu cezayı alan kişiler itiraza başvurdular. Ancak itirazları reddedildi. Şimdi bu 13 kişi arasında kimler var? 13 kişi arasında yönetimde bulunan İlhan Yüksel Ekşioğlu ve Mehmet Şekip Mosturoğlu da var.
Evet.
Şimdi bu şekilde kesinleşmiş bir karar var iken ve
Peki şu anda Yargıtay'da devam eden bir süreç var. Yargıtay süreci bu yani yargı sürecinin bittiğini mi gösteriyor?
şimdi Yargıtay'ın elinde de tabii ki bu...
Peki ben şöyle sorayım daha doğrusu.
Buyurun.
Şimdi siz diyorsunuz ki Aziz Yıldırım, Şekip Mosturoğlu ve İlhan Yüksel Ekşioğlu bunlar Fenerbahçe Spor Kulübü'nden ihraç edilsin.
Evet efendim.
Peki Yargıtay şöyle
Olamazsa.
bir karar alırsa, hayır arkadaş bu adamlar, bu insanlar, bu isimler suçsuzdur, hiçbir ceza almayacak derse ne olacak?
Efendim tam tersini düşünüyorum. Çünkü neden? Çünkü bir mahkeme kararı var ve bu mahkeme kararında kesinleşmiş bir kısmı var. O ilandır artık. Ve Yargıtay onu bir kesin delil olarak şey yapacaktır.
Önünde koyacaktır.
Ya bu Başar,
Yani onu o şekilde değerlendirecektir
Peki
acayip şeyler oluyor burada bak.
Yargıtay.
Sen farkında mısın?
Bir ilamdır orası.
Yani etkilemeye yönelik
peki
Yargıtay hükmün açıklanmasının geri bırakılması kısmını hiç incelemeyecektir.
söylemler oluyor burada.
peki
Nereden biliyorsunuz siz Yargıtay'ın hakkında nasıl konuşabilirsiniz böyle bir? Kendinizde bu hakkı nasıl görürsünüz?
Çünkü o kararı inceleme yetkisi yok beyefendi.
Allah Allah.
Hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararını Yargıtay incelemez, itiraza tabidir.
Yargıtay'ın o kararı inceleme yetkisi yok mudur?
Bir kere baştan şunu söyleyeyim bak. Müvekkili Fenerbahçe Kongre üyesi mi?
Değil.
Değil mi?
Yaptığı bütün itirazlar geçersizdir.
Değil efendim.
Öncelikle Fenerbahçe Kulübü mensubu olması lazım. Kongre üyesi olması lazım. Hangi sıfatla sen bu ihtarnameyi çekiyorsun?
Şimdi öncelikle şu cevabı vereyim. Hemen vereyim efendim. Hemen vereyim.
Hemen bekliyoruz.
Hemen vereyim beyefendi. Çünkü Fenerbahçe Spor Kulübü kamu yararına bir dernek olduğu için herkesin bu başvuru yapma hakkı var, bu bir. İkincisi hem disiplin kurulu hem denetleme kurulu bu görevlerini yerine getirmediklerinden dolayı suç işlemektedirler ve suç ihbarında bulunmak da her Türkiye vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının da görevidir.
Öyle bir şey yoktur.
Çünkü Türkiye Para Kanunu 278.
Yanlış biliyorsunuz.
maddesi bize bunu
Yanlış biliyorsunuz. Bunu bir tek Fenerbahçe kongre üyeleri isteyebilirler. Denetleme kurulunun da bununla hiçbir alakası yoktur. O tamamen maddi işlere bakar. Parasal olaylara bakar. Sahaya falan bakmaz. Yanlış biliyorsunuz. Önce dersinizi çalışın, ondan sonra gelin. Bu tamamen Aziz Yıldırım Türkiye'nin en güçlü adamlarından, yöneticilerinden bir tanesidir.
ben tabii ki sizden ders almayı tabii ki dilerim.
Üstlerinden prim yapmaktır.
Bir gün gelir sizden de ders alırım ama beni dinlerseniz öncelikle benim söylediklerime cevap verirseniz çok daha çok daha güzel bir tartışma olur.
Ben bildiğim konularda sizi niye dinleyeyim?
Peki şimdi
Yanlış konuşuyorsunuz. Böyle bir hakkı yok mu müvekkilinizin?
Ben bakın size saygı duyuyorum.
Fenerbahçe Spor Kulübü Fenerbahçe Spor Kulübü'nden de bağlanabilirler.
Diyorum ki bakın saygı duyuyorum, sizden ders de alırım diyorum ama siz önce bana bir cevap verin.
Ben onlarla ilgili de gerekli girişimleri yaptım.
Vereyim.
Buyurun efendim.
Ne cevap vereyim? Cevap verin dedi bana.
Ha, cevap verin işte yani illa ki ben de diyorum ki kongre üyesi olmasına gerek yok.
Bak beyefendi, tane tane söyleyeyim. Tane tane söyleyeyim.
Bizim
Türkiye'de kamu yararına çalışan bir sürü kurum varken, durup dururken Fenerbahçe ve Aziz Yıldırım'ın üstüne gelmek bu işten prim yapmaktır. Bu televizyonlara çıkıp konuşmaktır.
peki
Fenerbahçe kongre üyesi olmayan hiçbir kimse bu ihbarnamelerde bulunamaz. Bir de o kongre üyelerine çok ağır bir hakarettir.
Başar Bey benimle görüşürken ben ne dedim?
Çok büyük ağır hakarettir.
Yani prim, amacımız prim yapmak olsa bakın amacımız prim yapmak değil.
Yanlış yapıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki Fenerbahçe'de kimsenin kafası çalışmıyor.
Amacımız Fenerbahçe Spor Kulübü'nün daha fazla zarar görmesini engellemektir.
Bir akıllı biziz. Bunu gündeme getiriyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Orhan abi bir saniye, şimdi karşılıklı böyle olmuyor.
Beyefendi bundan sonra
Avukat Bey biz
bu karar bu şekilde çıktıktan sonra UEFA'nın vereceği cezayı düşünebiliyor musunuz?
İyi de karar daha çıkmadı ki ama
Hangi ceza? Ne cezası kardeş?
Ceza
Oho!
Bir saniye.
vermeyeceksin.
Karar daha çıkmadı.
Yani
Ya onaylanmadı, onaylanmadı.
ben de onu soracaktım Kemal abi.
Yargıtay'dan dönmedi.
Yani hani neden böyle bir karar aldınız? Neden Yargıtay böyle bir karar almadan, Yargıtay kararını açıklamadan neden siz böyle bir girişimde bulunuyorsunuz?
Öncesinde bunu yapıyorsunuz.
Bir ikincisi Şahin Ulubey, Fenerbahçe Spor Kulübü takımı olan Fenerbahçe futbol takımı şu anda UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek finale giderken, çeyrek final oynayacak bir durumdayken, ortamdayken
Alkışlamanız gereken bir durumdayken fizik çıkartıldı.
Biz hala futbolcuları alkışlarız. Ne olmuş?
takımın durumunu olumsuz etkileyebilir düşüncesiyle bunu neden sezon sonu değil de şu anda böyle bir karar alındı? Ben onu öğrenmek istiyorum.
Bu konuyu tabii ki Şahin Bey'e sormak lazım. Ben sadece hukuki durumuyla ilgilenirim.
Evet.
Şimdi bununla ilgili olarak da tabii ki hem hakkı olduğuyla ilgili olarak hem de neden bu yola başvurduğuyla ilgili olarak da ben görüşlerimi bildirdim.
Hı hı.
Ancak zamanlaması yönünden neden bu zaman oldu onu Şahin Bey'e sorsanız çok daha iyi.
Peki Ender Bey, ben şunu da sormak istiyorum size.
Buyurun efendim.
Bundan sonraki aşamada şimdi siz Fenerbahçe Spor Kulübü'ne bu ihbarnameyi gönderdiniz. Arkasından bir de yanlış anlamadıysam disiplin kuruluna siz görevinizi yapmıyorsunuz kardeşim, görevinizi yapın diye de bir de onlara ihbarname gönderdiniz.
Evet.
İhtarname belki de.
Zaten amacımız da o.
Evet.
Biz disiplin kurulunun çalışmasını istiyoruz.
Bundan sonraki süreçte bundan sonraki
Disiplin kurulu şu anda suç işliyor.
Peki bundan sonraki süreçteki izleyeceğiniz rota nedir?
Bundan sonra disiplin kurulu hakkında suç duyurusunda bulunacağız.
Hangi hakla?
Kurulların işlemesini istiyoruz.
Hangi hakla ve hangi sıfatla?
Efendim, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Türk Ceza Kanunu 278.
Olur mu öyle şey ya? Olur. Bakın bu memleketin çok büyük sorunları var.
maddesini okuyun lütfen.
Onlarla da ilgilenin. Bırakın şu Fenerbahçe'den prim yapmayı.
Onlarla da ilgileniyoruz, hiç merak etmeyin.
Tamam mı?
Şöyle bir şey var öyleyse.
Ayıptır ya.
Yani Aziz
Onlarla da ilgileniyoruz. Beyefendi 2001 yılında Haluk Ulusoy yönetimine de suç duyurusunda bulunmuştuk.
Zaten ne oldu peki? Ne oldu?
Orada biz o kadar güçlü değiliz.
Şimdi
Hocam bazı daha önemli işler var.
Öyle söyleyeyim.
Boş işlerle uğraşmayın.
Yani açık net, açık net öyle söyleyeyim.
Boş verin. Ya bütün şey Aziz
Peki.
şimdi bununla
Yıldırım, Aziz Yıldırım ve Fenerbahçe
Bütün dosyayı size açıklayamam.
ilgili sevgili Orhan,
batırılmıyor ve batırılamıyor. İlla oradan birisi buradan birisi.
Şimdi
ya burada
Şeyden sonra
Orhan abi bir
ben bir
isterseniz bir gün bir araya
saniye.
şey söyleyeyim de bununla ilgili.
geliriz. Programdan sonra program olmadığı bir yerde ben orada da dosyayı size anlatırım.
Peki Ender Bey, ben ekleyeceğiniz başka bir şey var mı bu konuyla ilgili?
Yok efendim, herkese teşekkür ediyorum.
Ya ne ekleyecek öyle bir hakkı yok ya.
Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Geçmiş olsun.
İyi akşamlar.